Türkiye'de her yıl bütçeden yüz milyarlarca lira faize ayrılıyorsa bu 28 Şubat'ın hala devam ettiğinin en büyük göstergesidir. Bakın bugün Türkiye'de, Türkiye'nin ortaklığıyla beraber 2003 yılında Irak işgal edildiyse, bugün Türkiye'nin eliyle Amerika'nın planları için Suriye'de savaş körükleniyorsa 28 Şubat'ın devam ettiğinin en büyük göstergesidir. Bakınız bugün Türkiye'de köylerimize gittiğimizde insan bulamıyorsak, köylere gittiğimizde köylerde genç bulamıyoruz. Eğer köylerimize gittiğimizde tarım ve hayvancılık bitmiş ve köylerde genç bulamıyorsak bu 28 Şubat'ın devam ettiğinin en büyük göstergesi. Bakın Türkiye'de ABD'nin üsleri, Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri hala dokunulmaz bir haldeyse bu 28 Şubat'ın devam ettiğinin en önemli göstergesi. Diğer taraftan bugün Türkiye dönem başkanı olmasına rağmen D8 kapsamında bir çalışma yapmıyorsa ve hala NATO'nun güdümünde hareket ediyorsa bu 28 Şubat'ın devam ettiğinin en önemli ama en önemli göstergesidir.